Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Ark Primal Fear'ın on altıncı bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda Gökdeniz var. Hoş geldin Gökdeniz.
Hoş buldum.
Arkadaşlar bugün e, Ark Primal Fear'ın finaline geldik. Bugün son boss keseceğiz. E, Gökdeniz o zaman sen şeyi al kanka. Griffin'ine bin. Ben de Griffin'ime bineyim. Şey yerine gidelim. Boss kestiğimiz yere gidelim. Ben de şurada benimki de. Boss kestiğimiz yere gidelim artık. Arkadaşlar yeni seride hangi oyunları oynamamızı istiyorsanız yorumlara yazın. Hızı alamadım ya. Neyse önemli değil, tamam. Burada bir tane kanka Celestial Ferox var. Her neyse onlar önemli değil. Acaba buradan daha iyi bir yer var mı? Bakalım bir şöyle ben şu ileri tarafa gideceğim kanka, bir de oraya bakacağım, oradaki olaya. Orada da kale gibi bir yer vardı da. İşimize yarar mı? Gökdeniz bir şey diyeceğim, gelsene be.
Neredesin?
Işınlan bana.
Bekle.
Gördüm seni, gördüm gördüm gördüm, bekle bekle. Kanka sol tarafına doğru gel, aşağı doğru gel. Denize doğru gel, sola, sola doğru ama bayağı sol yap, bayağı sol yap. Direkt dön, gördün mü? Bak tam altındayım.
Nerede keseceksin?
Kanka bak tam bak. Ne yapacağız biliyor musun bak. Bu şey var ya hani ağacın olduğu yer var ya. <clears throat> Ortada bir tane ağaç var.
Evet.
Kanka tam oraya şey yapacağız. Üstten vuracağız. Ne diyorsun?
Olur.
Bence öteki taraf daha iyi ama ben öteki tarafa gidelim ya. Bura çok büyük.
Aa bir dakika.
İki tane şey var orada. <clears throat>
Ha, burası iyi gibiydi aslında.
Gel gel, öteki taraf daha iyi ya.
Ama
Öteki taraf daha iyi kalıyor.
sen gittin mi? Yanına geliyorum.
Evet evet. Gel, gittim kanka, yanıma gel. Bak. Ee, o ne abi, onlar ne?
Lan oğlum havada mıydın?
Neyse. <laughs> Ölmezsin ki. O şey var ya. Ayakkabım var ya, öldürmüyor. <clears throat> Ne oluyor? Neyse sen hayvanı çıkar kanka.
Bir dakika.
Ben bunu buraya attım. Bunu da atıyorum.
Des- kanka bu destroyer'lerden ka- kaç tane kaldı?
Nasıl destroyerlerden?
Sende var mı yani Nova Destroyer?
İki tane var işte.
Tam biri kalsın. Ölürse şey.
İkisini de çıkartıyorum kanka. Önemli değil ya. Zaten şey var ya.
Ne?
Bunların şeyleri var.
Planları mı?
<clears throat> Evet evet. <clears throat>
Bir dakika, bu hangi şeyi vuruyordu?
Kanka ben çıkartıyorum artık. Sen neredesin? Gel.
Üstteyim üstteyim, ben aşağı inmeyeceğim.
Heh, tamam işte. Tamam o zaman e, çıkartıyorum ben. üç, iki, bir. Hayırlı uğurlu olsun cümlemize. Ortada bakacağız. Kanka bu hedefe saldırı atsana. He tamam, saldırıyor şu an. Hadi bakalım arkadaşlar. Girdik bir belanın ucundayız. Gökdeniz neyle vuruyorsun sen?
Kanka Nova ile vuracağım da. Bir dakika.
Dayanıklılık bitti.
Bunun hangi tuşu atıyordu o büyük bombayı ya?
Sağ tık değil mi? Dayanıklılık nasıl bu kadar hızlı bitiyor ya?
Şu an hasar yiyor mu kanka?
Evet yiyor.
Hasar yazmıyor da o yüzden.
Ha benim dayanıklılık bitti ya. Yazıyor yazıyor oğlum, hayvan gibi yiyor şu an. Benim dayanıklılık bitti ama nedense. Hızlı hızlı doluyor da. Harekete geçti abi. Oo, çok hızlı dayanıklılık bitiyor ya. Çok hızlı doluyor, çok hızlı bitiyor. Tamam, yanlış yerde açmamışım. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi yedi yüz seksen level diyor ve yirmi iki milyar canı var. E, ciddi ciddi yarım saat sürer.
Kanka bunun dronları cidden ölmüyor ya.
Ne?
Bunun, bu hayvanın dronları ölmüyor.
Evet. Kendisi ölüyor mu ki hayvanlar? Dronlar ölsün.
Yok kendisi yiyor bak. Oğlum zaten baksana şunun boyutuna.
Adamlar Godzilla getirmiş oyuna.
<laughs> Harbi real Godzilla bak. Bir de harekete geçti. Mecha Godzilla'ya gelmiş abi. Baksana bak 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 geliyor şimdi. Bir bacak koyacak öleceğiz bak. Yatıyor mu ne yapıyor ben anlamadım ki. Eğiliyor mu ne yapıyor? Ya bak e, yanımda kanka bir tane şey var. Nova getirdi bir tane Nova. Nova ile güreşiyorum ben şu an yanımda. Onun Nova'sı bir ölse. Tamam devam edebiliriz buradan. Yalnız buradaki ağaçlar hala yıkılmadı ya, helal olsun, ben daha bir şey demiyorum. Bu Nova'da hangisi daha fazla vuruyor kanka? X mi ne vuruyor daha fazla?
Saat.
Tamam. Ya benim bir yerden yukarı çıkmam lazım. Şöyle çıkalım yukarı. Tamam böyle daha iyi. Çünkü oyun çok fena kastırıyor. Buradan vuracağız diyorum abi, bu gidiyor. Sen Pikkon'a falan mı geçtin?
Yo.
Tamam. Neyse ya, indik artık aşağı. Buradan devam.
Tamam, ben şu an iyi vurabiliyorum. Yalnız bizim o ölmesin de, o ölecek gibi çünkü o aşağıdaki. Evet, on milyon canı kalmış kanka. yirmi beşten on milyon canı kalmış. Kanka bana bana kilitlendi. Bana hedef. Bana hedef. Kaçın abi, kaçın ya. Fazla kaçtık herhalde. Çok uçtuk çok. Gidelim abi. Bu tarafa çıkacağım.
Batu sen burada kal kanka.
Tamam, ben buradan devam.
Batu.
Tamam tamam ben buradayım. Şu ön tarafın bir açılsa bir önümü görsem ucuna doğru gideceğim de. Heh tamam gördüm. Devam.
Ben yedek planı devreye sokayım.
Hadi sen sok bakalım. İstiyorsan sen kendi Nova'nı da aşağı yolla.
Bakalım.
Yani ama çünkü ölecek gibi. dokuz tamam daha ölmez de.
Bakalım bakalım.
Bakacağız bakalım.
Göreceğiz bakalım. Kiminki daha şeymiş.
Hadi ya lütfen şunu bir öldürelim.
Gel buraya gel gel. Buraya gel. Nerede o?
Şu arada bak. Şimdi eyvallah indim ben yanlışlıkla. Heh. Destroyer'dan aşağı indim. Tamam. Sadece şu anda bir milyar götürebildik.
Allah!
Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kestik. Primal Fear'ın sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.